Merhaba, bugün biraz içimizden gelen bir sohbete dalalım. Günümüz gençliği, bir yanda sosyal medyanın hızı, diğer yanda manevi bir arayışın sakinliği arasında sıkışmış gibi. Peki, iki bin yirmi beşte gençler neden manevi bir kimlik arayışına yöneliyor? Bu sadece bir trend mi yoksa daha derin bir ihtiyaç mı? Gelin bu sorunun peşine düşelim. Kalbin ritmi mi, bildirimlerin tıkırtısı mı? Düşünsenize, sabah uyanıyorsunuz, telefon elinizde. Instagram'da bir Reels, TikTok'ta bir challenge, X'te bir tartışma. Hayat bir bildirim tufanına dönüşmüş. Ama bir an durup soruyoruz. Bu koşturmaca beni nereye götürüyor? Bugün sıkça gördüğümüz bir örnek de şu. Gençler sosyal medyada estetik bir hayat peşinde koşarken içten içe bir anlam arıyor. Mesela lise son sınıfta okuyan Zeynep'i düşünün. Geceleri Kur'an okurken buluyor kendini ama gündüz arkadaşlarının "hadi şu trendi çekelim" baskısıyla boğuşuyor. Zeynep'in hikayesi aslında milyonlarca gencin hikayesi. Dot benim görüşümce bu arayışın temelinde bir gerçeklik özlemi var. Sosyal medya bize mükemmel hayatlar sunuyor ama çoğu zaman sahte. Gençler bu sahteliği fark ettikçe maneviyata yöneliyor. İslam'ın sade ama derin mesajları onlara bir pusula gibi yol gösteriyor. ManeviKimlik ne değil, kim olduğumuz manevi kimlik arayışı sadece dini ritüellerle sınırlı değil. Namaz kılmak, oruç tutmak tabii ki önemli. Ama gençler için bu aynı zamanda ben kimim sorusuna cevap aramak. Geçenlerde bir YouTube videosunda denk geldim. Bir genç, namaza başladığımda kendimi daha güçlü hissettim. Sanki kendimi buldum diyordu. Bu söz beni çok etkiledi. Peki sizce neden böyle olabilir? Çünkü ibadet sadece bir görev değil. İnsanın kendiyle barışması, kalbinin ritmini bulması. Bugün sıkça gördüğümüz bir örnek de sosyal medyada dini içerik üreten gençler. Mesela yirmili yaşlarında bir içerik üreticisi Kur'an'dan bir ayeti modern bir dille açıklarken milyonlarca izleniyor. Neden? Çünkü samimi.
Abartıya kaçmadan, bakın ben de sizin gibiyim, sadece içimden geleni paylaşıyorum, diyor. Bu samimiyet gençleri çekiyor. Onlar kürsülerden vaaz dinlemek yerine bir arkadaşlarının kahve içerken anlattığı hikayeyi duymak istiyor. Dot teknolojiyle maneviyatın dansı, iki bin yirmi beşte teknoloji. Bu arayışın en büyük destekçilerinden. Artık cebimizde taşıdığımız uygulamalar namaz vakitlerini hatırlatıyor, zikir sayacını tutuyor, hatta sanal bir camiye götürüyor. Geçen gün bir arkadaşım anlattı. Bir uygulama indirdim. Her gün bir ayet gönderiyor. Altında da kısa bir açıklama var. Sanki biriyle sohbet ediyormuşum gibi. Bu, teknolojinin maneviyatı nasıl erişilebilir kıldığını gösteriyor. Ama tabii bir yandan da risk var. Bu uygulamalar sadece bir checkliste dönüşürse o samimiyet kaybolabilir. Sizce teknoloji maneviyatı güçlendiriyor mu yoksa yüzeyselleştiriyor mu? Benim görüşümce bu dengeyi kurmak gençlerin elinde. Teknoloji bir araç. Onu nasıl kullandığımız niyetimize bağlı. Mesela bir genç TikTok'ta Ramazan'da bir günüm videosu çekiyor ve oruç tutmanın ona nasıl huzur verdiğini anlatıyor. Bu binlerce kişiye ilham oluyor. İşte teknoloji böyle kullanıldığında bir köprüye dönüşüyor. Küçük bir kıssa, çöldeki pusula size bir hikaye anlatayım. Bir gün çöldeki bir yolcu kaybolmuş. Elinde bir pusula var ama nasıl kullanacağını bilmiyor. Sonra bir bilge çıka geliyor ve diyor ki, pusulayı elinde tutman yetmez, kalbinle yönünü bulmalısın. Gençlerin manevi arayışı da böyle. Ellerinde araçlar var. Kur'an, hadisler, camiler, uygulamalar. Ama asıl mesele kalbin yönünü bulmak. Bu kıssayı neden anlattım? Çünkü iki bin yirmi beşte gençler o pusulayı nasıl kullanacaklarını öğreniyor. Kimi bir ayet keşfediyor, kimi bir zikirle huzur buluyor, kimi de bir dost sohbetinde kendini buluyor. Gençler ne istiyor? Peki, gençler bu arayışta ne bekliyor?
Öncelikle yargılanmamak. Neden namaz kılmıyorsun ya da başörtün nerede gibi sorular bazen onları uzaklaştırıyor. Onlar dini bir baskı unsuru olarak değil, bir sığınak olarak görmek istiyor. Mesela bir gençlik kampında tanıştığım Ali, hocanın biri bana neden sakal bırakmıyorsun dedi. Ama ben sakalla değil, içimle Müslüman olmak istiyorum demişti. Ali'nin bu sözü gençlerin samimiyet arayışını özetliyor. Bugün sıkça gördüğümüz bir örnek de gençlerin dini içeriklere kendi tarzlarıyla yaklaşması. Mesela bir Instagram hesabında İslam'da Mutluluk Sırları diye bir seri gördüm. Her post bir ayet ya da hadisle başlıyor, sonra günlük hayattan bir örnekle bağlanıyor. Bu gençlere din senin hayatının bir parçası olabilir mesajını veriyor. Dot son söz. Kendi yolunu çiz gençlik ve manevi kimlik arayışı. iki bin yirmi beş te sadece bir trend değil, bir uyanış. Gençler ne ekranların sahte parıltısına ne de katı kuralların gölgesine sığmak istiyor. Onlar kendi yollarını çiziyor. Bir ayetle, bir zikirle, bir dost sohbetiyle. Benim görüşümce bu arayış gençlerin hem kendilerini hem de dünyayı güzelleştirecek bir yolculuk. Siz ne dersiniz? Kendi manevi yolculuğunuzda hangi adımı atmak istersiniz? Hadi yorumlarda buluşalım. Bir ayet, bir anı ya da sadece bir merhaba yazın ama içten olsun.